Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde yapabileceğiniz 10 basit şey göstereceğim arkadaşlar. Yanlış kullandığınız ve 10 tane basit şey göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci göstereceğim piller. Piller arkadaşlar boş veya dolu olduğunu hepiniz kumandaya takmaya uğraşıyorsunuz. Onları artık son arkadaşlar. Mesela şu pilimiz dolu, şu pilimiz boş olduğunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar dolu olursa sekmiyor, boş olursa sekecek. Belli bir yükseklikten atıyorum, sekmedi. Atıyorum, sekti arkadaşlar. Bakın bu boş olan nasıl sekti, dolu olan sekmedi. Arkadaşlar bir de bunu aynı anda atıyorum. Fark var. Evet. Diğerkine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci anlatacağım. Bu kağıdı, yapışkan kağıdı arkadaşlar. Hepiniz biliyor ve şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Bu yanlış. Havada kalıyor gördüğünüz gibi. Doğrusu şu. Arkadaşlar. Doğrusu yandan yapıyoruz. Ve farka bakıyoruz. İşte arkadaşlar bu yanlış olan, bu doğru olan. O zaman diğerkine geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü göstereceğim şey. Merak ettiniz mi bilmiyorum. Kısa kablolar ne işe yarar? Arkadaşlar seyahate çıkarsanız ve powerbank'ınızı arkadaşlar şöyle takabilirsiniz ve buna ne gerek var diyenler için mesela uzun kabloyu göstereceğim. Arkadaşlar takıyoruz. Uzun kablomuz işte Garmin Garaj böyle. Gerek yok buna bence. Uzun kabloyu tercih etmiyorum powerbank için. Böyle takıyoruz ve telefonumuzda böyle kısaca oluyor. O zaman diğerkine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki göstereceğim. Kıyafet dürme, mesela tişört olabilir, kazak olabilir arkadaşlar. Saatlerinizle uğraşıyorsunuzdur belki, onu harcıyorsunuzdur. Artık onlara son arkadaşlar, onlara son. Şöyle bir kutu yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuralarını kesiyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle oynayacak şekilde bir kutu. Arkadaşlar bu boyutta tişörtünüze göre kartonun boyutunu ayarlayabilirsiniz. İlk önce şöyle yapıyoruz. Tabii şöyle. Ve şöyle. Bakın ne kadar süre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniyede arkadaşlar tişörtümüz. Ta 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 tan.
Evet arkadaşlar, normal bir tişört deneyelim bir de. Normal bir tişört kaç saniyede olacak? Aynen böyle yapıyoruz. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar kartonla yaptığımız tişörtü 6 saniyede dürerken normal dürüş şeklimiz 12 saniyede duruyoruz. Bence ben onunla yaparım. Arkadaşlar basit. Evet arkadaşlar, şimdiki göstereceğim de kulaklık. Arkadaşlar diyelim ki seyahate çıktınız, cebinize katarsınız, bavulunuza, poşetinize. Bu parmağın kurmaş oluyor. Bunu ayarlamanız dakikalar sürüyor. Çok zaman israfı arkadaşlar. Ona son. Arkadaşlar şimdi şu bölümü elinize koyuyorsunuz ve şöyle 8 çiziyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir 8 çiziyorsunuz. Bunu devam ettiriyorsunuz. Devam. Çok yapılması basit bir şey. Oradan zor görünse de. Sonra bunu çıkarıyoruz ve cebimize koyuyoruz. Arkadaşlar şöyle salla istediğiniz kadar arkadaşlar. Ve bunun çıkım şekli bozulmadan arkadaşlar tatatan böyle. Arkadaşlar o zaman diğerkine geçelim. Şimdiki göstereceğim de kulaklık arkadaşlar. Bunu kulağınıza takarken şu yanlış. Şu takım yanlış arkadaşlar. Mesela böyle taktığınız yere müzik dinliyorsunuz, çıkıyor. Arkadaşlar ve müzik dinlerken sizi rahatsız ediyor. Zaten o yanlış bir takım. Bunun doğrusu bu. Arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Bunun doğrusu bu. Şöyle ve böyle. Bunun doğrusu arkadaşlar bu. İstediğiniz kadar sallayın, çıkmaz arkadaşlar. Bu doğru bir şey. O zaman diğerkine geçelim. Evet arkadaşlar, diğerkine geldik. Bu da çok basit şey. Video like atıp ve abone olmak arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi siz de bir şey öğrendiniz arkadaşlar. Faydalı bir şeyler. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 300 abone az kaldı. 300 abone özel bir video çekeceğiz arkadaşlar yine. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.